Ba- Hadi gel. <laughs> Üç, iki, bir. İyi bay... <laughs> İyi bayramlar. <laughs> Söylesene ya.
İyi bayramlar.
Kavuştay, büyük kavuştay. Sasa. Ezom iyi bayramlar canımın içi.
İyi bayramlar kardeşim. <laughs> Göstermediğim özeli burada gösteriyorum. Kurban olurum, dokunurum da. <laughs> Yerim. Oo.
Oley, gördünüz mü?
Oo.
Bela. Sen. İyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Hmm.
E, şeyde sakinleştirici oluyor.
Anneanne.
Hı.
Ağlayacak mı?
Hayır.
Neden?
E, ağlamayacağım.
Biraz ağlasaydın.
Senden beraberiz.
Ama bak annem yok.
Ağlamayacağım. E, ne yapayım? Onlarla konuşuyorum.
Ne güzel dinliyordun kız.
Ama gerçekten ama, ama ezber alacağım zaman
Günaydın.
Sakin olunuz efendim. Sakin olunuz lütfen.
Oo, ben, ben giymedim.
Sakin olunuz.
Ay çok asabım bozuldu. Bu şarkıyı ağzımıza kim taktı?
Sen.
Hayır canım ben değil.
Sen taktın.
Hayır ben mi taktım?
Ne?
Bana yeni numaralar yapacak mısın?
Yapayım.
Ne yapacaksın?
İzle.
Şu anda mı? Şu an canlı yayında mı oluyor?
Görmüyoruz ki ama. Canlıda mıyız?
Hayır değiliz.
İzliyor musunuz?
İzliyorum.
Sultan Süleyman'a kalmadı öyle bir kitap yazmadı. Küçücük insanım diye mi böyle yapıyorsun? Yoruldum diyor. Ben gidiyorum lütfen. Başarısız. At bir tane güzel, onu da şey yapalım.
Ne güzel ya.
Güzel bir tane at bakalım.
Hepsi çok güzel. Çok güzel atıyorum zaten. Kızım pota alçak, anlamıyor musun?